Herkese merhaba arkadaşlar. Ben SİLAHÇI. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynayacağız. Hem de tabletimde oynayacağız. Fark ettiniz mi? Mobildeyiz. Hemen giriş yapsın ve geliyorum. Evet arkadaşlar, play deyip normal modda oynayalım. Bu da giriş yapsın, geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Hadi gelin videomuza başlayalım. Bugün ortalığı dağıtacağız. Bakın silah kısmı bile var. Şuradan etrafımı biraz dağıtalım. Şu bina mesela. Ve ya da şuraya vuralım, dur. Şuradan yaklaştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitti. Bu silahları buradan kullanacağım. Şimdi sniper'ımızı alalım ve başlayalım. Dur, şuradan geçen bir arabayı vuracağım şimdi. Şuradan yumruğu seçeyim. El bombasını da seçeyim mi? Dur. Ya, el seçeceğim. <laughs> Silah olarak tabanca seçeyim. Biraz da tabancayla sıkalım. Bu arada arkadaşlar G T A beşin mobil indirme linkini videonun açıklama kısmında vereceğim. Aha, öldük. Açıklama kısmında vereceğim. Siz de oradan benim gibi indirip böyle oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar diğer kanalımın videosunu yayınlayacağıma karar verecektim size. Öyle bir söylenti vardı. Arkadaşlar çok güzel bir video çektim. Ah, sıçtık. Bir burada yenileme butonu varmış la. Görmediğim özellikler. Yenili.
Arkadaşlar şu an herkes buradan kaçtı. Son mermimi de ateşleyeyim. Biraz da şuna sıkalım ha. Hep şu binaya kaldık. Bir dakika arkadaşlar. Yumruğu seçeceğim. Aa, yerin dibindeyim. Uf, her şeyin aşağısındayım. Çok güzel bir özelliği. Çok seviyorum G T A beşte. Şimdi biraz da şuraları da atalım. Mermi yenile. Karakterimizi değiştirelim. Şu. Şuna geçelim. Ya da kalsın. Şehir şu an çok korktu. Arkadaşlar böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Ben video beğenseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.